Merhabalar Babatorik izleyicileri. La Liga 6. hafta mücadelesinde 24 Eylül günü Levante Valladolid'i ağırlayacak evinde. Levante şu anda ligde 10. sırada, Valladolid 14. sırada ve iki takımın da aslında benzer sıkıntıları var diyebiliriz. İki takım da biraz yaşça ilerideler ve o yüzden ligde ilerledikçe daha da sıkıntı yaşayacaklarını düşünüyorum ben bu iki takımın da. Tempolar arttıkça ligdeki tempo ve aynı zamanda da hücum anlamında sıkıntı yaşayan iki takım. Levante hani şu anda 4 gol attı ama ikisini geçen hafta Almeria'ya attı ki Almeria zaten çok atıp çok yiyen bir takım, bunu biliyoruz. Valladolid de yine aynı şekilde onların da 5 maçta sadece 3 gol attığını görüyoruz. Açıkçası bu maçta bahis anlamında benim önereceğim bahis alt bahsi ki bu hafta alt oranlar arasında en düşük oranda bu maçta. Hani iddaa da bunu işaret ediyor bu maçın alta yakın olduğuna. Çünkü zaten Levante'nin içerideki iki maçı da 0-0 bitti. Dediğimiz gibi zaten iki takımın da hücum anlamında sıkıntıları var. Gol yollarında sıkıntıları var. Ben iki takımın da zaten temkinli olacağı bir maç tahmin ediyorum. İki takım da çok fazla skoru zorlamayacaktır. O nedenle alt bahsi bu maçta oynaması en mantıklı bahis gibi gözüküyor.